Denizli Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan, Muharrem ayının tüm dünyaya sağlık, barış ve huzur getirmesini diledi. Denizli Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan'ın Muharrem ayı dolayısıyla yaptığı yazılı açıklamada, Muharrem bir yanda hüznün bir yandan da mutluluğun yaşandığı bir zamandır. Hicri yılbaşı ve Allah'ın ayı olarak bilinen bu aya millet olarak özel bir önem veriyoruz. Muharrem ayı toplumsal birliğimizi, beraberliğimizi ve dayanışmamızı artırır. Muharrem ayının 10. gününde farklı ürünleri bir kapta birleştirip kaynatarak aşure yapar, tanıdıklarımız, komşularımız ve yakınlarımızla paylaşarak kardeşliğimiz ve dayanışmamızın önemini hatırlatırız. Denizli Ticaret Odası olarak Muharrem ayında geleneksel hale getirdiğimiz aşure dağıtımını maalesef bu yıl Covid-19 salgını dolayısıyla yapamıyoruz. Ancak gönüllerimiz bir, dualarımız her zaman olduğu gibi yine sizinle. Umarım koronavirüs salgınından hem ülke olarak hem de tüm dünyaya bir an önce kurtuluruz ve yeniden bir araya gelip kucaklaşarak kutlamalarımızı yaparız. Bu vesileyle Muharrem ayının tüm dünyaya sağlık, barış ve huzur getirmesini diliyorum dedi.